Tonguç Akademi'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü dersimize hepiniz hoş geldiniz. Üçüncü sınıftaki bir diğer ünitemiz olan Kuvveti Tanıyalım ünitemizle sizinle güzel bir yolculuğa başlayacağız. Ama hemen öncesinde burada hemen bir programımıza bakalım diyoruz. Biz şu an iki Kasım Çarşamba günündeyiz ve Kuvveti Tanıyalım dersimizdeyiz arkadaşlar. Ve tabii ki bu dersimizden sonra size birkaç ödevimiz olacak. Ödevlerimizin başında bizim Tak-Tik'li kitabımız var arkadaşlar. Dersimizi işledikten sonra üçüncü ünitemize dair testimizi hemen bu Tak-Tik'li kitabımızdan F beş ve F on arasını tamamlayacak şekilde ödevlerimizi bitirmiş olacağız. Tak-Tik'li kitabımızda rahatlıkla gördüğünüz gibi rengarenk sorularımızı çözebileceksiniz. Ve buradaki ödevler tamamlandıktan sonra diyeceksiniz ki hocam evet ben bu dersi anladım. Daha da zor sorusu çözmek istiyorum. Ve bunun için de hemen size Zoru Bankamızdan ödev vereceğiz arkadaşlar. Zoru Bankamızdaki ödevimizde yine aynı şekilde F beş yani Fen'in beşinci testinden başlamak üzere F toplam sekize kadar gidiyor arkadaşlar ve daha sonrasında da diğer ünitemize geçebiliyoruz. Yani siz bu ödevleri yaptıktan sonra rahatlıkla artık sınavlarda başarılı olabileceksiniz arkadaşlar. Evet, bu kitaplarımızdaki ödevlerimizi yapmayı unutmayın. Haydi bakalım o zaman dersimize başlayalım üçüncü üniteyle. Evet, bugün varlıkların hareket özelliklerine bakacağız. Peki her varlık hareket ediyor mu? Hangileri nasıl hareket ediyor? Onlara bakacağız arkadaşlar. Hızlanma, yavaşlama, dönme, sallanma ve yön değiştirme hareketlerimiz olacak. Mesela bununla ilgili size bir tane örneğim var. Bakın arkadaşlar, burada bir salıncağımız var. Salıncakta biz ne yaparız? Tabii ki de sallanırız değil mi? Dolayısıyla diyoruz ki bu bizim için bir sallanma hareketidir diyoruz. Yine aynı şekilde bizim dönme hareketimiz, yavaşlama, hızlanma ve yön değiştirme hareketimizle ilgili de örneklerimiz olacak. Bakın burada da yön değiştiren araba ve yavaşlayan araba, hızlanan bir roket ve dönen bir atlı karınca örneğimizde var diyoruz. Şimdi cisimleri hareket ettirme ve durdurmaya yönelik bakalım nelerimiz varmış. Tabii ki bu başlıklarımızda da kuvveti öğreneceğiz arkadaşlar. İtme kuvveti nedir? Çekme kuvveti nedir? Bunları inceleyeceğiz. Hareketli cisimlerin sebep olabileceği tehlikeli durumlara bakacağız. Bakın arkadaşlar, bir tane muz kabuğuna basıp düşmek üzere olan bir çocuğumuz var burada. Dikkat et diyeceğiz ona da ve hemen o zaman devam edelim konumuza. Varlıkların hareket özelliklerinde arkadaşlar diyoruz ki canlılar yani insanlar, hayvanlar rahatlıkla koşma, atlama, yürüme, yüzme gibi birçok hareket yapabiliyor. Bakın görüyor musunuz? Köpeğimiz burada koşmaya hazırlanıyor, burada yürüyor, burada yuvarlanıyor, burada oturuyor. İstediği her şeyi yapabiliyor. Dolayısıyla insanlar ve hayvanlar birçok hareketi yapıyor. Ama bitkiler, bitkiler de hareket ediyor tabii ki. Peki bitkiler ne yapıyor? Kökleriyle arkadaşlar toprağa köklerini uzatarak Daha güçlü bir şekilde su çekmeye çalışıyorlar. Yani ihtiyaçları, ihtiyaç duydukları maddelere yönelebiliyorlar. Ve bir de onlar için en önemli şey ne? Tüm canlılar için en önemli e, yaşam kaynağımız olan güneş tabii ki. Güneşe ne yapıyorlar? Yönelebiliyorlar. Peki güneşe yönelen en güzel örneğimiz nedir? Ayçiçeği arkadaşlar. Ayçiçeği güneşle birlikte ne yapabiliyor? Gün içinde yönünü yine değiştirebiliyor diyoruz. O zaman hemen hızlanma ve yavaşlama hareketlerimizle devam edelim. Evet, burada hızlıca koşan, en hızlı olan hayvanımız çitamız var arkadaşlar. Eğer canlı ya da cansız varlıklar hızlarını artırarak ilerliyorsa aynen arabamızdaki gibi. Bakın burada bizim arabamız var. Arabamız ilerliyor ve ilerlendikçe hızlıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yol aldıkça daha da hızlı oluyor. İşte biz buna diyoruz ki hızlanma hareketi. Ve aynı şekilde hızlarını yavaşlatarak ilerliyorsa eğer canlılar ya da cansızlar, işte buna diyoruz ki yavaşlama hareketi. Benim arabam burada yavaş yavaş ilerlerken artık durmaya geçiyor. Görüyor musunuz? Ya da hızlı bir şekilde giderken artık hızını düşürüyor. Dolayısıyla diyoruz ki o sürati, yani hızı azaltmaya başladığında yavaşlıyor. Mesela otobüste ya da arabanızda olduğunda kırmızı ışık görünce ne yapıyorsunuz? Yolda giderken yavaşlamaya başlıyorsunuz, değil mi? Kırmızı ışıkta da duruyorsunuz. Dolayısıyla diyoruz ki bu bizim için yavaşlama hareketidir. Bakın ani bir fren yapmış Tonguç. Tonguç kırmızı ışığı görmedi galiba. Bir anda fren yapma gereği duymuş. Evet, dönme hareketimize geçelim. Arkadaşlar saat dönüyor, gördünüz mü? Bir cisim ya da canlı herhangi bir varlık kendi etrafında yaptığı harekete diyoruz ki biz dönme hareketi diyoruz. Arkadaşlar dünyamıza bakın. Bu güzel dünyamız da kendi etrafında dönüyor arkadaşlar ve dünyamız kendi etrafında döndükçe ne oluyor? Bir gün oluşuyor. Yani gece ve gündüzü dünyanın kendi etrafında dönmesi sayesinde yaşıyoruz biz aslında. Dönme dolaplar da bu şekilde çalışıyor. Yine saatlerimiz de ne yapıyor? Saatin içindeki bu akrep ve yelkovan da durmadan ne yapıyor? Dönüyor arkadaşlar. Yani kendi etrafında ne yapabiliyor? Hareket edebiliyor diyoruz. İşte bu yetenek bizim için dönme hareketimizdir. Devam edelim sallanma hareketiyle. Az önce söyledik değil mi? İlk örneğimizdi. Bizim bir tane salıncağımız vardı arkadaşlar. Bakın burada da tonguçumuz sallanıyor. Gondolda sallanan, eğlenen öğrencilerimiz var. Ve bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu bizim için Newton sarkaçı diyoruz. Yine orada da toplar birbirini sallıyor diyoruz. Hadi o zaman biz de birazcık salıncağımızı sallayalım. Evet, bakın gayet rahatlıkla bu sallanabiliyor. İşte bu salıncağımız da bizim için güzel bir örnek diyebiliriz. Sallanma hareketinde biz ileri geri veya aşağı yukarı yönde ne yapabiliyoruz? Hareket edebiliyoruz diyoruz arkadaşlar. Anlaştık mı?
Dolayısıyla biz diyoruz ki sallanma hareketini iki yönlü olacak şekilde yapabiliyoruz. İleri geri ya da aşağı yukarı şeklinde. Hadi bakalım bir diğer hareketimize bakalım. Yön değiştirme tabii ki. Bunu çok fazla yapıyorsunuz arkadaşlar. Top oynuyorsunuzdur eminim. Top oynarken ne yapıyorsunuz? Karşıdan gelen topa hemen karşılık veriyorsunuz. Voleybolda, futbolda değil mi? Yani topun gelme yönünü siz bir anda değiştirebiliyorsunuz. Dolayısıyla diyoruz ki biz burada yönü rahatlıkla değiştirebiliyoruz. Mesela gelen bir arabam var. Oyuncak arabayı arkadaşım bana itiklediğinde hop geri tepki uyguladığımda ne olmuş oluyor? Yönünü değiştiriyorum. Normalde bu tarafa giderken artık hop geriye doğru gitmiş oluyor arabamız diyebiliriz. O zaman bir diğer başlığımızla devam edelim. Cisimleri hareket ettirme ve durdurma diyoruz arkadaşlar. Şimdi dedik ya, insanlar ve hayvanlar kendi kendilerine hareket edebiliyorlar. Bakın burada benim bir tane koyunum var. Koyunum Meyler. Koyunum kendi kendine gezmeyi çok sever ama arkadaşlarını daha çok sever. Ve kendi kendine yuvarlanabilir, yatabilir, kalkabilir, her şeyi yapabilir. İnsanlar da böyledir. Ama bitkiler neydi arkadaşlar? Sadece belli zamanlarda ne yapabiliyorlardı? Toprağa kök salabiliyorlardı su ve mineral alabilmek için ve yapraklarını da güneşe göre hareket ettirebiliyorlardı değil mi? Güneşten enerjilerini sağlayabilmek için. Ama bizim cansız olan varlıklarımız bunları yapamıyor. Dolayısıyla biz diyoruz ki dışarıdan onlar bir ihtiyaç halindeler. Onlara etki eden bir e, mekanizma olması lazım arkadaşlar. Onlara bizim bir kuvvet uygulamamız gerekiyor diyoruz ve işte şimdi bir diğer başlığımızla burada devam ediyoruz. Siz demiştik ya, herhangi bir cismi hareket ettirebilirsiniz, itebilirsiniz, çekebilirsiniz, salıncakta sallanıyorsunuz mesela. Siz eğer ki salıncakta kendinizi ileri geri itiklemezseniz sallanamazsınız değil mi arkadaşlar? Ya da topa ne yapıyorsunuz? Gelen topa ya da gelen arabaya biz ne yapıyoruz? Gelen arabaya bir anda geri tepki uyguluyoruz. Dolayısıyla bu tepkiye ihtiyaç duyuyorlar hareket edebilmek için. Yoksa arabam hiçbir zaman buradan ilerleyemez diyoruz. İşte burada biz hemen kuvvetin ne olduğunu öğrenmiş oluyoruz arkadaşlar. Kuvvet hareket eden cisimleri durdurabilir. Hemen deneyelim. Hop, durdurdum. Evet, duran cisimleri harekete geçirebilir. Gördünüz mü? Evet, geçti. İtme veya çekme şeklindeki bir etkidir aslında arkadaşlar. Evet, ben bu arabamı itebiliyorum, çekebiliyorum ve bu süreçte ne yapıyorum? Duruyorsa harekete geçiriyorum, hareket ediyorsa ne yapıyorum? Durdurabiliyorum. Aynı zamanda kuvvet arkadaşlar cisimlerin şeklini de değiştirebilir diyoruz. Hemen ona da küçük bir örnek vereceğiz ama bakalım Tonguç'umuz burada ne yapmış? Cisimleri iterek demiş kendimizden uzaklaştırırız ve yine çekerek de kendimize yaklaştırırız. Bakın arkadaşlar, Tonguç kutuyu ne yapıyor?
Bu yönde itiklemeye çalışıyor. Dolayısıyla ne yapmış oluyor burada? Bir itme kuvveti uygulamış oluyor. Buraya bakıyoruz. Tonguçumuz bu sefer de kutunun diğer tarafına geçmiş ve ne yapıyor? Çekmeye çalışıyor. Yine bu yönde tonguçumuz kutuyu hareket ettirmeye çalışıyor. Burada itme kuvveti uygularken burada çekme kuvveti uyguluyor diyoruz. Peki Tonguç'un arkadaşı ne yapıyor burada arkadaşlar? Görüyor musunuz? Elektrikli süpürgeyle koşturuyor. Evet, biraz eğleniyor sanki. Ama elektrikli süpürgeye ne kuvvet uyguluyor arkadaşlar? Değil mi? Borusunu itikliyor diyebiliriz değil mi? Ama bir yandan da şu kısımdan sanki kendine doğru çekiyor. Yani aslında burada da yine bir çekme kuvvetimiz var diyebiliriz. Ön tarafa da itme kuvveti uyguluyor diyebiliriz. Yani bu eliyle biraz itiklerken diğer eliyle aşağıdan yukarıya doğru çekiyor diyebiliyoruz. Ve hemen kuvvetin etkilerinden bahsediyoruz o zaman. Evet, ne dedik arkadaşlar? Kuvvet aslında dışarıdan uygulanan bir etkidir dedik. Duran cismi harekete geçiriyor değil mi? İtme ve çekme şeklinde e, etki edebiliyor dedik. İşte burada diyoruz ki biz duran cismi harekete geçirebiliriz kuvvetle. Ve aynı şekilde duran bir cismi hareket ettirdiğimiz yönde ne yapıyoruz? Kuvvet uyguluyoruz değil mi arkadaşlar? Duran cismi ben böyle hareket ettirmek istiyorsam bu şekilde kuvvet uygulamış oluyorum. Ve diyoruz ki hareket eden cismi de durdurabiliriz arkadaşlar. Hemen deneyelim. Arabamız hareket ediyor. Durdurdum. Gördünüz mü? Aa, geri bile gitti. Yanlış oldu. Tekrar deneyelim. Hareket ediyor ve durdurdum. Evet. İşte burada hareket eden cismi durdururken de arkadaşlar hareket yönünün tersinde itikliyorum. Görüyor musunuz? Hareket yönünün tam tersine onu durdurmaya çalışıyorum. Buradan hareket ederken ben buradan diğer tarafa doğru onu itiklemeye çalışıyorum ki bu şekilde durdurabileyim. Dolayısıyla eğer duran cismi harekete geçiriyorsak uyguladığımız kuvvet aynı yönde oluyor. Eğer hareket eden cismi durdurmaya çalışıyorsak zıt, yani ters yönde kuvvet uygulamış oluyoruz diyoruz. Ve bir diğer etkisi olan şekil değiştirme kısmına gelelim arkadaşlar. Evet, görebiliyor musunuz? Elimde oyun hamurlarım var ve ben oyun hamurlarımı istediğim şekle sokabiliyorum. Evet, şu an ikisini de mesela top yapabilirim değil mi? İkisini de top yaptım. Peki ikisini de bir çubuk gibi yapabilir miyim? Evet, bakın onlara kuvvet uyguluyorum arkadaşlar. Hamurlarımı aslında ne yapıyorum? Parmaklarımla kuvvet uygulayarak, yani biraz ezerek farklı şekillerde ne yapabiliyorum? Oynayabiliyorum. İşte burada biz kuvvetin etkisini görebiliyoruz arkadaşlar. Duran cismi harekete geçiriyor dedik. Hareket eden cismi durdurabiliyor ya da yavaşlatabiliyor dedik. Aynı şekilde cisimlerin şeklini de yine değiştirebiliyor diyoruz ve hemen bir diğer başlığımızda devam ediyoruz. Peki bizim hareketli olan cisimlerimiz nelere sebep oluyor arkadaşlar? Ne yapıyor bu hareketli cisimlerimiz? Mesela Hızlı hareket eden bir araç varsa ya da dönen bir cisim varsa ne yapmalıyız arkadaşlar? Bunlara yaklaşmamalıyız. Hızlı gelen bir arabanın önüne atlamamalıyız değil mi arkadaşlar? Neden? Çünkü o hızla kaza yapabiliriz. Yine aynı şekilde bisikletle hızlı bir şekilde hareket etmemeliyiz ya da hızla bisikletle giden birisinin önüne geçmemeliyiz. Bakın burada tonguçumuz ne yapmış? Küçük bir kaza geçirmiş ve sanırım dizi yaralanmış. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar bizim doğal afetlerimiz yani felaketlerimiz de aslında varlıkları harekete geçiriyor. Çığ olduğunda ne oluyor arkadaşlar? Kar çok yağdığından kar önüne gelen her şeyi alıp götürebiliyor. Selde ne oluyor? Çok fazla yağmur yağdığı için birikmiş olan su birikintileri tamamen şehirde ne varsa arabalara kadar ne yapabiliyor? Taşıyabiliyor. Bakın tonguçumuz sel olduğu için, bakın tonguçumuz sel olduğu için burada evin çatısına çıkmak zorunda kalmış. Çünkü evin her yerini tamamen neredeyse su basmış. Dolayısıyla diyoruz ki tonguçumuz burada aslında selin e, sebep olduğu bazı tehlikeli durumlarla karşılaşmış. Yine aynı şekilde arkadaşlar hareket eden vantilatör gibi ya da dönen cisimlerde belli bir hızı olduğu için mümkün olduğunca onları elimizde durdurmaya çalışmıyoruz. Neden arkadaşlar? O da bize zarar verebilir diyoruz. Siz de birkaç örneğinizi yorumlara yazın. Bekliyorum. Ve hadi bakalım neler öğrendik hatırlayalım istiyorum. Evet, bugün öğrendiğimiz şeyler arasında arkadaşlar itme çekme kuvvetimiz var. Hemen deneyelim. Tekrar hatırlayalım. Arabayı itiyorduk, çekiyorduk değil mi? Ve arabanın yine ne yapabiliyorduk? İtip çekerek hareket etmesini sağlayabiliyorduk. Yani kuvvet ne olarak tanımlanıyor arkadaşlar? İtme, çekme kuvveti olarak tanımlanıyor değil mi? Kuvvet nelere sebep oluyor dedik? Durmaya sebep oluyor dedik. Arabamız gelirken durdurdum, gördünüz mü? Arabamız gelirken zıttı yönde ben ona şu an kuvvet uygulamaya çalışıyorum. Hadi deneyelim. Arabamız gelirken bakın gördünüz mü, kalemimle onu durdurabildim. Yine kuvvet neye sebep oluyor dedik arkadaşlar? Şekil değişikliğine sebep oluyor dedik. Oyun hamurumla istediğim gibi oynayabiliyorum. Görüyor musunuz? Onu bölebiliyorum, bütünleştirebiliyorum. Bir tanesini top gibi yapıp bir tanesini daha seri... Ah, birazcık parçalamışım. Bir tanesini top gibi yapıp bir, bir tanesini daha sert yapabiliyorum değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla burada diyoruz ki şekil değişikliğine sebep olabiliyor. Hadi buraya küçük bir ünlem yapalım. Bence oldu. Siz daha güzelini yapabilirsiniz. Ve bizim kuvvetimiz başka neye sebep oluyor arkadaşlar? Harekete sebep oluyor tabii ki. Ne dedik? Bizim burada aracımızı hareket ettirebiliyoruz dedik. Peki bu hareket çeşitlerimiz nelerdi arkadaşlar? Hızlanma hareketimiz vardı. Değil mi? Giden bir arabamızı, arabamız kaza yapıyor. Giden bir arabamızı hızlandırabiliyorduk. Bakın arabamız gidiyorken ben onu daha da hızlandırabiliyorum. Yine aynı şekilde giden arabamızı ne yapabiliyorduk arkadaşlar? Yavaşlatabiliyorduk değil mi? Bakın.
Yavaşladı. Bir daha deneyelim. Hop. Evet, hatta durdurabiliyorum. Ve yine aynı şekilde dedik ki hızlanma ve yavaşlamadan sonra sallanabiliyor dedik. Bakın arkadaşlar, salıncağımızda ne yapıyoruz? Sallayabiliyoruz. Değil mi? Biz de kendimizi rahatlıkla salıncakta sallayabiliyoruz diyoruz. Evet, burada bir sallanma var dedik ve hareket yön değiştirme olabilir demiştik. Mesela benim koyunum burada böyle kuzu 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 giderken ben onu diyorum ki bu tarafa it. Ve bir anda ne yapıyor? Ben ona ne yapmış oluyorum? Yönerge vermiş oluyorum. Ya da arabamız yolda giderken ne yapmış oluyor? Yön değiştirebiliyor değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla diyoruz ki yön değiştirebilir. Ya da gelen bir topumuz olduğunda arkadaşlar, topu bana arkadaşım attığında ne yapıyorum? Topa bakın farklı bir yönerge çizebiliyorum. Evet, burada koyunuma top atsam koyunum onu nereye yönlendirebilir? Bu tarafa doğru yönlendirebilir diyoruz. Evet, yön de değiştirebiliyor koyunumuz diyoruz. Evet, topumuzu yön değiştirtebiliyor. Ve diğer hareketimiz neydi bizim arkadaşlar? Dönme hareketiydi. Ve dönme hareketi nerede oluyordu? Yine bizim dönme dolaplarımızda oluyordu değil mi? Sal- e, bizim saatlerimizde oluyordu ve dünyamız dönüyordu arkadaşlar. Dünyamız kendi etrafında döndüğü için ne olmuş oluyordu? Bir tam gün oluşuyordu arkadaşlar. Ve dolayısıyla diyoruz ki dönmede bir hareket çeşidiydi. Harika bir şekilde bugün öğrendiklerimizi de kenara koyduğumuza göre hemen ödüllü sorumuza geçelim ve herkes cevaplarını yazsın bakalım. Evet, ödüllü sorumuzda arkadaşlar hareket eden cisimleri durduran, duran cisimleri harekete geçiren, itme veya çekme şeklindeki etki nedir diyoruz. Evet, hepiniz cevabı biliyorsunuz. Bekliyorum yorumlara. Kendinize çok iyi bakın.